Gülden!
Efendim?
Gülden!
Heh.
Ya şortum vardı benim, şortumu bulamıyorum.
Eskiciye verdim bir tane.
Kısa kollu yeşil çok güzel bir gömleğim vardı. Bir de en sevdiğim ceketim vardı, kareli, onu da bulamıyorum.
Ha, onları da eskiciye verdim.
Eskiciye verdin.
Ha.
Ne tür bir sebepten ötürü sen onları eskiciye veriyorsun Gülden?
Kötü enerji.
Efendim?
Yani gardıropta aşırı yoğunlukta diyebiliriz.
Güldencim, dünya güzelim, karıcığım.
Canım. Ne? Efendim?
Bir tanem bak, hayatım, eskici, eski eşyalarımızı verdiğimiz, eskileri verdiğimiz kişidir.
Evet.
Eskiler alır, eskiler satar.
Hı.
Zaten öyle bağırırlar. Eskiler alıyorum, eskiler satıyorum.
Tamam.
İnsanlar yeni eşyalarını eskiciye vermezler. Neden? Çünkü adı üstünde o eskicidir. Sen benim yepyeni ceketimi nasıl eskiciye veriyorsun ya?
Aa, Ahmet. Ay ne biçim bağırıyorsun ya? Giymiyordun, verdim ben de.
Ya ne demek giymiyordun? Ceket bu. Zırt pırt giyilir mi ben? Habire ceket mi giyeceğim? Ben onu özel bir günde giyerim diye saklıyordum.
Ahmetciğim, biz seninle bir sürü özel gün geçirdik.
Canım. Evet.
O ceketi bir gün bile sırtında görmedim. Ya ayrıca gardıropta gereksiz yer kaplıyordu. Ne var yani?
Bir daha söyle. Son söylediğini bir daha söyle.
Gardıropta gereksiz yer kaplıyordu.
Benim ceketim.
Evet.
Benim ceketim gardıropta yer İnsaf Gülden, insaf, insaf. Gardırobu açıyor bak. Benim happy topu toplasan toplam 3. Altını çiziyorum. 3, bir daha söylüyorum. 3 tane ceketim var. 3 tane Ahmet'in ceketi, gardırobun geri kalan kısmı senin eşyalarınla dolu. Senin eşyaların orada %99'unu kaplamışken benim bir tanecik ceketim mi batıyor gözüne?
Ay Ahmet amma büyüttün ya. Bir şey söyleyeceğim ben sana. Giymediğin ceketi verdik. Ne oldu yani? Ne oldu? Ayrıca oldukça zevksiz bir seçimde.
Zevkler ve renkler tartışılmaz, tamam mı? Ben o ceketi çok seviyordum. Sen benim zevkimi çöpe atamazsın.
Bir tanem senin zevkini çöpe atmadım zaten. Eskiciye verdim. Yani mesela şu anda ihtiyacı olan biri sayende mutlu çünkü o ceketi giyiyor. Ya.
Ya benim ceketimi başka biri niye giyiyor?
Ay Ahmet ya çünkü giymiyordun.
Nereden biliyorsun giymediğimi ya?
Ay giymediği ceket değerli oldu birden adamın. Öf.
Ne demek giymediği ceket? Giyerim giymem. 3 tane ceketim var benim. Bütün gardırop senin eşyalı.
Ya kış vakti fakirin biri giydi mutlu oldu işte adam sayende. Neden böyle?
Ya fakir başka bir ceket giysin. Neden benim?